Öyle dedin Allah ya. Allah'ını seversen sus. Lan yatağın gümüş gibi ettikler kalk lan. Bak kız, vallahi kalk vallahi. Kalk lan bir kalk Ay bir kalk. Bayağı vuradınız çıktı Yavru <laughs> vay. Ne to toplayacağım, lan? O yapıyorsun toplayacağım, Ne Toplayacağım. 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 <laughs> Keseceğim. Keseceğim ben seni lan. Kes, kız, kes. Kesecem lan bak lan. Bak lan. <laughs> dur, dur, dur. Kes. Kesecem ben seni. bıktım ben bundan <laughs> ya. Kurban az ama. Korkmuş. Kızlar bile böyle. Valla kızlar bile böyle. Gel Allah bizi ağzı ha. Valla bizi ağzı. Şey. Kızlara gülüştürecek. Kızlara gülüştürecek orada arkadaşlarına.